Herhalde, herhalde. O mu odur herhalde, başka yok. Şöyle gel anne.
Evet arkadaşlar, kış, kış hazırlıkları da başladı. Vatandaş soba, tadilat.
İnsan.
Abi kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol o adamım, ne ördün kurban oldum.
İyiyim abi, sen nasılsın? Merhaba abi.
Çek ya şöyle bir çek ya şöyle çek kurban oldum.
Nasıl çekeyim çekeyim sorun değil. Nasıl fiyatlar nasıl abi?
Hoş geldin yengem.
Fiyatlar ne abi? Buradan başlayalım şuradan.
Vallahi fiyat gelen ağlıyor giden ağlıyor abi, ne yaptım ben bilemiyorum ki.
<laughs> Abi ne yapsın emekli gayrının eskisi.
E, vallahi hep ağlıyorlar be.
Ee? Fiyat yüksek mi diyorlar?
Abi yüksek abo diyor.
Bu ne so bu soba ne sobası abi?
Bu abi bu mangal.
Mangal.
He abi.
Buna sen yaptın abi bunu içli.
He he bunu bu da tandır.
Tamam. Bunu nasıl yakacaklar abi? Ne nasıl yapıyorlar bunu?
Abi ha şuradan odunu gidecek yakacak abi. Bunu çıkarttın mıydı abi üstüne mangal yapan abi.
Evet. Ha ızgara koyacak ha.
He abi bunu koydun muydu abi semaverin koy çayın demlenir abi. He abi.
Üzerine değil mi? Yeni teknik abi getirmiş. Bunlar da abi saç soba.
Bunu da sat.
Fiyatlar ne? Bunlar fiyat ne abi?
Fiyatları bunları bin lira, dokuz yüz lira, bin iki yüz lira sobasına göre yani.
bin lira. dokuz lira. bin iki yüz lira.
He.
Sobasına göre. Tadilat yapıyorsun sen abi.
Hem tadilat imalatını kendim yapıyorum bunları.
Bak. Anneme bir bak ne diyor annem ha.
Buyur.
Kışlık.
Tam şeye gel ben onu yaparım.
Kolay gelsin, bereketli olsun abi. Evet arkadaşlar, bugün Nevşehir ili Kozaklı ilçesi Salı Pazarı'na kurulan Zepse Pazarı'ndayız. Şimdi an itibariyle köylü pazarındayız. Hepinizin de kandili mübarek olsun. Sevgili abi kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Üzüm nerenin abi?
Sarıdırın, sarıdır.
Sarıdır'ın. Kilosu kaç lira?
yirmi beş.
yirmi beş lira abi. Tat organik değil mi? Kendi bayin.
Evet, evet.
Mesela toptan alırsa ne olur, olur ne olur abi? Göster bak. Şu üzüm güzel.
O da aynı olur. O da aynı olur.
Evet abi. Aynı.
Heh.
İndirim yaparsın diye toptan alırlarsa değil mi? Evet görüyoruz arkadaşlar Sarıdır'ın üzümü. Abimin gerç. Ben köyüne de gittim buraya. Gerçekten çekim de yaptık biz burada. Görüyorsunuz abimin üzümlerini. Gerçekten harika bir üzüm var.
yirmi beş, yirmi beş.
Lezzetli. Şerbet gibi üzümü var.
yirmi iki buçuk olur abla. Vallahi kasanın
Evet. Bir şeydi de hadi pazarlık yapalım. Sünnettir pazarlık. Söyle ablalara bir şey söyle de. Abla fazla alacaksanız
Alırsam yirmi ile vereceğim.
yirmi lira kasayını alacağım diye bak. Ee, bir çekiyoruz abla, bir şeyler yapıyoruz. Kandil. Evet arkadaşlar, hepinize Nevşehir ili Kozaklı ilçesindeyiz bugün. Salı pazarındayız. Salı pazarında gelip de köylüm Mehmet Yılmaz amcamın sağ olsun ziyaret etmek olmamazlık yapıyor. Mehmet amcam gerçekten harika baharatıyla, bulguruyla, taze taze kuru üzümüyle, hele de baharat çeşitleriyle, baharat çeşitleri kokusuyla böyle çekim yapıyoruz. Mehmet amca kolay gelsin, bereketli olsun Mehmet amcam.
Hoş geldin.
Nasıl fiyatlar, nasıl bu sene Mehmet amca, baharat fiyatları?
Fiyatlar normal.
Normal değil mi? Vatandaş gelip alışveriş yapabiliriz.
Evet. Yok, aşırı derecede bir şey yapamıyor, yapmıyor yani.
Rahatça. Evet amca. Ta, yeni baharat bunlar değil mi hepsi de?
Evet, evet yeni.
Yeni baharat. Kaç çeşit baharat var amca sende?
Burada aşağı yukarı torbalar bak açılmayanlar var. kırk çeşidi geçkin.
kırk çeşit baharat var. Şifa deposu diyor ama.
Evet, şu var.
Değil mi? Burada kuru, kurular var amca.
Evet.
Arkadaşlar Mehmet amcam benim amcam olur. Köylümüz sağ olsun. Bu işi yirmi senedir yapıyor. Kendisi de emekli. Gül kurusu değil mi amca?
Bulgurus evet.
Gül kurusu amcam burada. Kışlık, çerezlik, akşam sohbetlerinin çerezleri Mehmet amcam da. Mehmet amca kuru yemiş.
Kuru yemiş de var.
Arkadaşlar bak şeker sucuk da öylesine.
Kuru yemişlerimiz var, hacımız var. Badem içi, fındık içi, fıstık içi.
Evet.
Çeşit çok.
Çeşit çok değil mi amca?
Evet.
Burada da
Şeker sucukları var, çekirdekler var.
arkadaşlar bu tezgah Mehmet amcamın tezgahı. Salı pazarını açıyor kendi.
Ceviz
Şeker sucuğunu kaça veriyorsun şunu?
o yüz lira.
Şunun kilosu mu yüz lira? Şu.
Evet. O yüz lira, ceviz doksan lira.
İnce kabuk değil herhalde ya.
İnce kabuk. İnce. Baksana burada.
Şu, şu yüz lira mı lan?
Evet.
O kırılmış. Bu ne? Neren kamerası?
Evet arkadaşlar bugün Nevşehir ili Kozaklı ilçesindeyiz. Pazarı gezekene benim en çok sevdiğim Ürgüp'te güzel kankimiz var, Durum Anamı. Arkadaşlarla burada dedik bir abi ben senin Durum Anam'a devamlı gelip gidiyorsun deyince tamam dedim. Evet abi bereketli olsun, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kapya ber kaç lira abi?
Kapya kırk lira Bursa.
Bursa'nın.
Evet.
Evet.
Lahanayı almışsın abi, kışlık lahana. Tanesi kaç lira?
Kışlık lahana elli lira.
elli lira. Kornişon, turşuluk.
Kornişon otuz beş.
Karnabahar kırk lira.
kırk lira efendim.
Fasulye elli lira.
elli.
Fasulye Yozgat'ın genelinin hepsi de elli abi.
elli evet. Aynen öyle elli.
Turşuluk
Biber, Arnavut biberlerimiz ufak elli lira.
elli lira abi.
Taze salatalığımız yirmi beş.
Bak yirmi beş kahvaltılık. Kabak kabak da yirmi beş.
Evet, yapma patlıcan kabak yirmi beş. Evet.
Ben buraya
Muzumuz, muzumuz kırk lira, yerli muz.
yerli muz kırk lira.
Kalite.
Evet.
Evet, şeftali kırk lira.
Şefaat, şeftali, üzüm, Avanos'un üzümü.
Üzüm evet. Aynen öyle. Ürgüp üzümü.
Ür gibi otuz lira.
Evet.
Şeftali gene.
Nektari.
Abi balık yeşillikler getirmişsin gene.
Evet, yeşil. Kış geldi, yeşillik geldi.
Geldi. <laughs> Güzel.
Evet.
Bamya yüz lira.
Bamya yüz lira efendim. E, mürdüm eriğimiz meşhur, bitmek üzere kırk lira.
Meşhur. Bu nerenin yeri abi? Nevşehir'in mi?
Bu evet Niğde tarafı.
Niğde tarafının.
Niğde, Niğde. Tadı güzel.
Evet. Adı güzel. Mayaşı diye.
Evet. Armut, armutlarımız Ürgüp, elma, Konya elması.
Armut yerini almış. Evet abi. Konya elması abi güzel. Patates yirmi lira. Soğan. Abimin gerçekten arkadaşlar neydi? Abim Duru Manavı'nda gerçekten tezgah belli diyor. Harika bir tezgah, tertemiz bir tezgah. Kendine de tebrik ederim. Buradan da Duru Manavı'na hayırlı günler derim abi.
Herkese selamlar.
Aleykümselam.